Bana Maya'dan bahsetme Allah aşkına, tamam mı? Özgü.
Maya...
Ben gittim.
Ne olabilir Maya ya? Oo.
Ben hamileyim.
Ne?
Ne?
PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de biliyorsunuz Neşeli ve Maya'nın arasını bozmuştum maalesef çark videosunda ama isteyerek yapmamıştım. Ve onları barıştırmaya çalışacağım. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve evet biliyorsunuz Neşeli ve Maya'nın arası bozuldu. Neşeli Maya'yı hala affetmedi. Ya bu gerçekten çok üzücü. Bakalım şu anda affedecek mi? Ve duyduğum kadarıyla Rıfkı ve Maya çok yakınmış ama en iyi arkadaş oldukları için yani öyle aşk maşk geçmiyor arkadaşlar. Ve ben de Neşeli'nin Maya'yı affetmesi için onlara çok güzel bir masa yaptım ve romantik bir köşe yaptım. Tabii ki ben de olacağım. Ama olsun arkadaşlar, sadece üçümüz olacağız ve Maya Neşeli ile gayet rahat bir şekilde konuşabilecek. Aynı zamanda Maya yukarıda bekliyor, daha fazla bekletmek istemiyorum. O zaman hemen Neşeli'yi çıkarayım. Ay çok heyecanlıyım. Ne gelecek acaba konuşmalar arasında? Neşeli.
Merhaba.
Ne haber?
İyi Özgü, senden?
İyi, ben sana şu çark videosu vardı ya.
Evet Özgü, evet. Gözümü açtığın için çok teşekkür ederim.
Hani
Sağ ol kanka.
ay, yok canım benim. Şimdi kankacığım, şimdi şu şekilde izah edeyim sana.
Ne oldu?
Hani biz de yakınız ya.
Evet.
Ama kanka olarak yakınız.
Tabii ki Özgü, can dostuyuz biz yani.
Can dostu ne be? Her neyse. Bak canım, ben sana
Ne oldu canım, ne oldu ya? Ağzında eveleyip geveliyorsun, söyle.
evet, <laughs> ben sana o videoda şaka yapmıştım. Yani
Ya Özgü geç bunları ya.
ne? İnanmıyor.
Ya sen var ya, tamam Maya'yı seviyorsun anladık, her videoda çıkarıyorsun falan da onu korumana gerek yok Özgü. Geç bunları ya. Ne oldu, tamam sen beni niye çıkardın? Bir gün falan mı geçireceğiz?
Neyse.
Ne oldu?
Hayır, benim sana bir sürprizim var.
Vay, sürpriz mi? Ya var ya, sen de beni düşünmesen kim düşünecek bilmiyorum ya.
Maya tabii ki. Hadi gidelim.
Ya Özgü ya, bana Maya'dan bahsetme Allah aşkına, tamam mı? Özgü.
Merhaba. Ay, merhaba Neşeli.
Özgü bu ne? Ha?
Maya Neşeli.
Bu ne Özgü?
Maya.
Ay merhaba ya. Ne yapıyorsunuz?
Ben de şöyle. İyiyiz işte. Ben sizi buluşturdum.
İyiyiz ha. Neyse, burası var ya havasız kaldı Özgü. Sinekler uçuşuyor burada. Ben buradan gidebilir miyim acaba?
Neşeli. Neşeli.
Ya ne diyorsun ya Neşeli ya?
Maya sana demiyordur canım. Çiçekler falan koydum ya şu sinek ya.
Yok, hayır. Yok.
Maya.
Çiçekler beni hiç rahatsız etmiyor Özgü. Beni rahatsız eden burada pembe bir sinek var galiba.
Çiçekler.
Vız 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 konuşuyor mu artık, uçuyor.
Mayacığım sana
Ya Özgü bana ne diyor ya?
Mayacığım tamam.
Sen bana bok sineği mi diyorsun acaba?
Oy. <laughs>
Artık kim üstüne alınıyorsa.
Bana mı diyorsun Neşeli pembe mi? Pembe.
Ya Özgü sen pembe misin Özgü ya?
Görmüyor musun pembe saçım? Pembe.
Özgü kendine bak, kendine, gerçek haline. Sen pembe misin Özgü?
Ha, yok siyah ben.
Burada pembe olan tek varlık benim.
Yani
Artık bilemeyeceğim yani.
Ya ne diyor bu ya?
Neşeli.
Ama var ya ben çok önemli bir şey söyleyecektim var ya.
<gasps> Ne diyeceksin?
Ya bırak Allah aşkına Özgü, ne diyecek Allah aşkına ya? Gene boş boş konuşacak.
Bu arada Maya'cığım söylemeden önce sözünü kesiyorum. Çok özür dilerim. Bakın karşınızda yeni baykuşumuz
Ne Özgü, ne diyorsun?
Osman. Bak sallanıyor.
Ne diyorsun Özgü ya?
Depresyonda bir baykuş. Ben onu evime almıştım.
Bir dakika, bir dakika. Şu anda biz konuşuyoruz burada. Özel bir konuşma var. Orada bir baykuş bizi mi dinliyor?
<laughs> Evet Neşeli.
Ha?
O ben onu o yavru
O baykuşu oradan alır mısın? Koş! Koş! Pişt!
Neşeli o yavru. <laughs> Ne yapıyorsun Neşeli?
Git buradan. Bizi dinliyor Özgü. Dedikodu çıkar ya.
Yavru o yavru. Hayır yavru Neşeli, yalan borcum mu var?
Bana ne Özgü yavruysa.
Hey Allah'ım ya.
Neyse. Konuşamıyor değil mi?
Hayır Neşeli.
Ha iyi bari.
Ya ama ben var ya çok önemli bir şey.
Ya sus kızım ya. Sus be.
Maya ne söyleyeceksin?
Benim var ya başım ağrıyor Özgü. Beni buradan götürsene.
Uf, Neşeli ya.
Ya ama sen beni hiç dinlemiyorsun. Özgü şaka yapmış değil mi?
Evet şaka yaptım.
Değil mi Özgü?
Neşeli bunu ben isteyerek bile yapmadım. Çarktaki görevde yazıyordu.
Evet.
Neşeli'ye Maya Rıfkı'yla aldatıyor seni de yazıyordu yani.
Evet.
Ya ben yani isteyerek söylediğim bir şey değil. Ayrıca Rıfkı'yla Maya da yakınsa tabii ki kanka olabilirler. Benim de öyle kankalarım var.
Yani Allah Allah hiç anlamıyorsun sen Neşeli.
Ya Allah aşkına ya.
Ama bir dakika dinle ya. Gene çark görevinde Özgü benim hayatımı mahvettiyse, gene Özgü bana şakalar yaptıysa, gene Özgü benim hayatımın içine...
Maya.
Ya bir dakika ya düşününce Özgü bir şey diyeceğim ya.
Sen bana ne kadar çok fazla zarar vermişsin ha.
Bir dakika ya, niye poponu döndün şimdi?
Babamı dönmedim, sana doğru döndüm Özgü.
<laughs>
Gerçek haline doğru döndüm. Karakterine popomu döndüm.
Aa, anladım.
Sen bana niye böyle şeyler yapıyorsun Özgü? Ha? Sevmiyor mu beni?
Bence var ya, Özgü seni çok fazla sevmiyor.
Ya Özgü.
Maya! Maya! Hayır, öyle bir şey yok. Neşeli aşk olsun.
Beni seviyor musun? Beni seviyor musun Özgü?
Tabii ki seviyorum Mayacığım, o nasıl bir söz?
Yemin et.
Yemin ederim seviyorum.
Söz ver beni sevdiğini.
Söz veriyorum, seni çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun beni?
Çok seviyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Niye beni sevmiyormuş gibi yapıyorsun o zaman her videoda?
Nasıl?
Sanki beni sevmiyormuşsun gibi oluyor her videoda.
Maya nereden çıktı bu şimdi?
Evet.
Aa.
Beni hep dışlıyormuşsun gibi oluyor.
Maya?
Çünkü seni dışlıyorlar Mayacığım.
Bir şeyden şüpheleniyorum.
<laughs>
Niye böyle yapıyorsun o zaman ya?
Maya? Maya?
Ben gittim.
Seviyorum dedim ya Maya.
Sevmiyorsun beni.
Bir dakika ya, Özgü.
Bir dakika Neşeli.
Özgü.
Ha.
Bu kafayı yemiş, kafayı tırlatmış bu.
Hayır hayır, benim şüphelendiğim bir şey var Neşeli.
Ya ama bir dakika. Neşeli de beni sevmiyor zaten. Lady de sevmiyor. Vesile de gıcık oluyor. Ne var? Rıfkı'yla dedikodu yapıyoruz. Ne var yani? Kimse konuşmuyor ki. Bir gölgeyi bulmuştum.
Yani.
O da yani hep gülüyor bana. Sanki dalga geçiyor Özgü. Niye öyle?
<laughs> Yok, o herkes öyle konuşuyor. Bak ay.
Ama benle ne? Herkese mi öyle? Bir dakika ya. Bir dakika. Herkese mi öyle konuşuyor? Ben en yakın arkadaş bulduğumu zannet. Özgü, ben 10 tane sır verdim ona.
Ne yaptın, ne yaptın?
10 tane sırrımı verdim.
Maya bari Neşeli'nin yanında deme ya.
Söylemez değil mi?
Gerizekalı.
Özgü? Ha?
Efendim?
Söyler mi?
Gerizekalı, Neşeli'nin yanında deme bari, gölge erkek.
Bir dakika ya, bir dakika.
Ha.
O sırların içinde ben de bulunuyor muyum Mayacığım?
<clears throat>
Yani.
Ya Özgü ya, bunun hem çenesi düşük, hem böyle yalancı, hem fesat, hem yobaz.
Aa! Neşeli tamam.
Ya ben buradayım.
Aa Neşeli. Maya bir sus ya. Neşeli ne yapıyorsun ya?
Ne var Özgücüm ya?
Ay ben sizin için o kadar emek vermişim, burayı hazırlamışım, bari bana saygınız olsun ya. Gidin sonra kavga ediyorsanız ne yapıyorsanız yapın, bari benim yanımda öyle davranın.
Ben sizin ablanızım ya. Şimdi ikiniz de birbirinizin sırayla rahatsız olduğunuz davranışlarını söyleyin ki bir daha yapmayın. Ama bunu kavga ederek ya da tartışarak söylemiyorsunuz. Evet, hadi bakayım Maya sen başla.
Ya söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben başlayabilir miyim? Benimki biraz uzun da.
İyi tamam, hadi Neşeli başlasın.
Benimki uzun. Yalnız yarım saati geçebilir gibi.
Tamam. Ay Neşeli söyle, bir tane söyleyeceksin.
Aa, tamam. Ne bir tanesi Özgü. Benim bir sürü var ya.
Tamam Neşeli söyle.
Ne olabilir ya? Benim rahatsızlık verebileceğim ne olabilir Özgü, değil mi?
Ya Mayacığım.
Tamam söylüyorum.
Hı hı.
Kavga etmeden dedi. Lütfen saygılı olursak.
Tartışmadan.
Değil mi Özgücüm?
Özgü bu kimle konuşuyor ya? Sanki var ya hayret bir şey ya. Siz miz diyor ya bana. Niye öyle diyor?
Aa, ay duymadım ben öyle dedi.
Lütfen susar mısınız? Ben söyleyeceğim de.
Oo.
Benim Maya Hanım'da rahatsız olduğum şeyler çok konuşması, herkesle diyalog kurması.
Hu.
Ama Özgü bu benim özelliğim ya. Allah Allah.
Tamam bir saniye Mayacığım, sen sözünü kesme. Ben de en son yorumlayayım, olur mu Neşeli?
Tamam canım ama benim burada çok sözüm kesiliyor. Yani laflar ağzıma tıkılıyor gibi geldi bana.
Tamam anlıyorum Mayacığım, sen de 2 dakika boyunca sessiz olursan Neşeli anlatacak. Sonra sıra sana geçecek.
İyi tamam ya, dinliyorum ben, tamam.
Hadi.
Çok konuşması, benim yapma dediğim şeylerin üstüne üstüne gidip yapması, yalan söylemesi ki çok yalan söylediği için doğruyu söylediğinde de artık ayırt edemiyorum ben. Hak verirsin bana yani Özgücüm.
Veriyorum.
Değil mi?
Bunu da veriyorum valla.
Yani artık yalanla doğruyu ayırt edemiyorum Maya'da.
Şimdi şöyle.
Bunlar yani. Anladım. Bir de çok para harcaması. Para yetişmiyor Özgü.
Tamam.
Özgü.
Hı.
5 kuruşum kalmadı Özgü.
Biliyorum Neşeciğim.
Neyse bu kadar.
Ben söyleyeyim mi?
Mayacığım.
Ha?
Bir saniye ben ilk önce...
Ben de söyleyeyim.
Mayacığım.
Ne?
Bir dakika.
Sıra bende ya.
İlk öncelikle Neşeli, Maya'nın kiminle diyalog kurup kurmayacağını tabii ki karışamazsın. Sadece onunla yakın olmaması gerekiyor ama diyalog kurmasında herhangi bir sakınca görmüyorum ben.
Yani Özgü diyalog kursun tamam da yani hani ben demişim. Bir dedim yani bir gün yapma en azından, anladın mı? Değil mi?
Evet. Evet Mayacığım, sen de bu konuda biraz dikkat edersen eğer her erkekle kanka olmaya çalışma yani sen de.
Ya Özgü ne fark eder ya?
Yani
İyi de Özgü ben her erkekle kanka olmasın demiyorum ki. Olsun bak gölgeyle de kanka olmuş. Ben bir şey dedim mi ağzımı açıp da? Ha?
neden Rıfkı'yla öyle düşünüyorsun?
Çünkü Rıfkı Maya'dan hoşlanıyor Özgü.
Ha, aa evet.
Anladın mı? Ya yoksa ben öyle cinsiyet ayrımı yapmıyorum Özgücüm. Ben öyle erkeklerden değilim yani.
Şimdi anlıyorum ama ben zaten Rıfkı'yla konuştum.
Yani.
Maya bir şey demeyecek. Yani.
O yüzden Özgücüm hoşlanıyor ya, sinsi sinsi hoşlanmış ya. Fesat arkamdan iş çevirmiş ya.
Aa Neşeli.
Yalancı işte öyle.
Neyse ben söyleyeyim mi?
Söyle hadi.
Benim söylediklerime inanılmıyor Özgücüm. Tamam mı? Ben bundan çok şikayetçiyim. Bir şey söylüyorum, yalan söylüyormuşum gibi pı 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 böyle gülmeye başlıyor kız kız. Ablasıyla beraber. Pardon kardeşiyle. Artık ne kadar büyük gösteriyorsa işte kardeş. Bak gördün mü?
Ama şimdi şöyle Maya'cığım, sen de çok yalan söyledin zamanında.
Neyse. Ya bir tane yalanımı söyle ya.
Ve herkesin sırrını gidip dağıtıyorsun yani. Yani sana ve sır verenin affı yok Maya'cığım. 7 sülale duyuyor o sırrı.
Ya Özgü ama bir kişi diye söylüyorum ben. O bir kişicik niye söylüyor ki başkalarına?
İşte hiç kimseye söylemeyeceksin sır verildiği zaman.
Yani.
Yani eğer öyle yapacaksan.
Bak gölge de bana sır verdi. Söyledim mi şimdi? Söyleyeyim mi?
Hayır Maya.
Neşeli. Bak var ya seninle ilgili.
Maya.
Ne?
Maya.
Benle ilgili mi? Bir dakika.
Hayır. Maya.
Şey hani Özgü biliyor.
Maya.
Söyleyeyim mi? Çok söylemek istiyorum biliyor musun?
Söyle, ben de sana küseyim. Çok güzel. İkimiz de seninle konuşmayalım.
Yok yok.
Hiç kimse seninle konuşmuyor.
Tamam.
Ne kadar sır söylersen o kadar arkadaş kaybedersin Maya. Bunu aklından çıkarma.
Ha, tamam ya söylemem vallahi söz.
Neşeli seninle ilgili bir şey değil. Yani senin çevrenle ilgili bir şey ama seninle ilgili bir şey değil.
Tamam tamam. Neyse işte öyle.
Tamam ya tamam. Bir şey söyleyeceğim. Tamam ben Rıfkı'yla bir daha konuşmam.
Öyle mi?
Konuşmayacağım tamam ya.
Tamam Neşeli artık.
Öyle mi diyorsun? İnanayım mı Özgü?
İyi hadi bir şans daha ver bakalım.
Yani bilemiyorum.
Üstelik ben çok önemli bir haber verecektim biliyor musun?
Ne?
Ne olabilir Maya ya? Oo.
Ben hamileyim.
Ne?
Ne? Ne dedin?
Bir daha ne?
Ya neresini anlamıyorsunuz be? Hamileyim işte.
Oo, inanamıyorum ya. Sen bu haberi böyle çok önemli bir şey söyleyeceğim diye mi veriyorsun?
Maya ne diyorsun?
Evet. Ya hanginize laf yetiştirin be?
Hayır. Neşeli şaka yapıyor ya. Şaka yapıyor.
Bence de bu hep şakalar yapıyor ya.
Şaka yap.
Aman Maya ya.
Şaka yap. Ay Maya korktuk ya.
<laughs> Ay çok güldürdün bizi var ya.
<laughs> Ay harbiden ha.
Allah da seni güldürsün var.
Ya şaka yapmıyorum be.
Ne?
Ciddi misin?
Ciddi mi bu?
Hamile misin?
Şaka yapmıyorum. Beni çıldırtmayın.
Hamile?
Aa bir dakika bir dakika.
<laughs>
Özgü duygu değişimleri vardı.
Evet. Durduk yere bana sataştı.
Ay gerçekten kimse beni sevmiyor dedi. Ağlama krizine girdi.
Ya ne ya? Bunlar hamilelik belirtisi be.
Evet.
Evet. Ay Allah'ım daha bilmiyor bile.
Aa, hamilesin Maya.
Neyse.
Ya hamileyim işte, ne oluyor ki?
Tamam, bir ay sonra doğuracaksın.
Özgü bir ay sonra mı oluyor?
Evet.
Ay Özgü. Maya. Maya canın ne çekiyor? Söyle ne olur. Hadi toplayıp gelelim.
Neşeli. Evet evet evet. Söyle söyle Maya.
Bir dakika Neşeli'cim, ben söylerim ama Özgü'nün elmasına bakar mısın?
Ya Özgü ya.
Tamam.
Bu ne be?
Tamam tamam. Önemli değil Maya'cığım. Zaten bütün yiyecekler falan paralı. Zaten ben sana çoğu şey aldığım için tükendi ona. Sen söyle bir bana ne alacağımızı.
Sen bana elmaslarından da verir misin?
Veririm Maya. Hepsini vereceğim.
Gerçekten.
Evet hadi sen söyle.
Ama orada 16 tane elmas var. Yani hepsini veririm derken hani o sana 1500 elmas geliyor ya, ondan verir misin diyorum ben.
Maya'cığım. Tabii canım, ondan da veririm ben sana. Maya'cığım sen çocuğunu çok iyi besleyeceksin ve sağlıklı şeyler yiyeceksin. Artık o kadar çok abur cubur cips yemeyeceksin.
Ay bir aya mı doğuyor Özgü?
Bir ay sonra doğacak.
Ay petlerde bir ay mı oluyor?
Eğer şu an, evet ama şu an hamileyse. Yani şu an ne zaman hamile kaldın?
Şu an hamileyim Özgü. Dün öğrendim yani.
Tövbe yarabbim.
Dün öğrendim be.
<laughs> Tamam. Tamam yaklaşık
Bir dakika bir dakika Özgü. Normal insanlar kaç ayda doğuruyor?
9
Biz petler?
1.
Bir ay mı? Bir ay 30 gün.
Evet.
Arkadaşlar 30 gün sonra çocuğumuz olacak.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Takipte kalın.
Ben size çok güzel. Hatta aa dur.
Bugün ayın kaçı Özgü? Bugün ayın kaçı?
Bilmiyorum. 21'i.
Tamam. Öbür ayın 21'inde çocuğumuz doğuyor arkadaşlar.
Ay!
Ay.
Ay ya bir dakika ya. Ben korktum ha.
Niye?
Korkuyorum.
Doğum sancısı öyle bir şey ki Maya. Üf.
Petlerde öyle olmuyor be. Korkutma benim minik kelebeğim. Ne diyorsun?
Öyle oluyor Neşeli aynı.
Hayır. Hadi kalk. Kalk Özgü kalk.
Hadi hadi hadi. Aynen.
Kalk gidiyoruz. Bir dakika.
Gel buraya gel gel gel.
Maya liste yap bakayım.
Ha evet sen söyle bize.
Bana ne alın biliyor musunuz?
Dur aşağı inelim biz. Sen hiç kıpırdama.
Hayır dur ya.
Sen hiç kıpırdama Maya'cığım.
Dur. Döndüm ama.
Tamam tamam tamam.
Dönmüştüm ama ben.
<laughs> Tamam tamam gel.
Ya ne yapıyorsun Özgü?
Geldik. Neşeli bir sus sen. Evet söyle.
Ya ne su be?
Söyle Maya'cığım.
Al.
Dinliyoruz.
Söyle.
Söyle.
Söylüyorum.
Söyle.
Bana her çeşit dondurmadan alır mısınız?
Ay Maya hamile. İnanamıyorum.
Özgü dinle dinle.
Efendim.
Liste yapıyorum ben burada. Bir kulağından girip diğerinden çıkıyor ama olmaz böyle.
Oha. Hamile.
Özgü sen beni seviyor musun?
Çok.
Emin misin Özgü?
Evet.
Niye her videoda bana gıcıkmışsın gibi oluyor o zaman? Ha?
Neşeli.
Ya bir de öyle yapma Özgü. Ne yapıyorsun ya?
Allah sabır versin ne diyeyim Neşeli.
Allah kahretmesin seni Özgü.
Seni
Neyse.
Ne konuşuyorsunuz fısır fısır?
hamile bırakan ben miyim? Ha?
Ya susana Özgü be.
Ben mi?
Ya, ne konuşuyorsunuz?
Ha yok yok bir şey konuşmuyoruz.
Ha, tamam. Bana her çeşit dondurmadan al Özgü, tamam mı?
Neşeli aklında tut. Evet.
Tamam ben aklımda tutuyorum.
Tamam canım. Evet.
Tamam. Sonra 30 tane kağıt uçak. Her çeşit dondurmadan.
Neşeli. Neşeli bir şey desene.
Ya alıver Özgü, ne var be?
Bir şey de be gerizekalı.
Ne var be?
Ya ne? Rahatsız mı oldunuz? Tamam tamam.
Hayır.
Başka bir şey istemem ya.
Hayır.
Param biter falan. Sonra beni suçlarsın ha.
Ne? Maya hayır söyle.
Yok yok. Tamam.
Maya söyle tamam.
Bütün paranı da benim için harcama. Tamam sustum.
Bak Maya burada oturuyoruz. Seni bekliyoruz ama biz.
İyi tamam söyleyeyim bari.
Söyle.
Tamam. 30 tane kağıt uçak.
Evet.
Her çeşit dondurmadan bulduğunuz her şeyi alın. Hamburger. Ondan sonra bir sürü çilekli mama, çikolatalı mama, böğürtlenli mama, avokadolu mama.
Neşeli. Ay anladık. Evet. Anladım. Her çeşit mamadan alırız.
Ha, tamam. Hadi burada bekliyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz hayatım.
Neşeli.
Ay Özgü yavrum neye benzeyecek acaba? Ne oldu Özgü be? Ne?
Sen sırf hamile bıraktın diye.
Ne oldu be? Allah Allah.
Sen sırf hamile bıraktın diye ben bunları çekiyorum.
Özgü, Maya'yı videolarda çıkardığın zaman her dediğini yap, tamam mı? Bana bak kızım. Bir her dediğini yapmazsan, bir ağlattığını görürsen var ya.
Kızım ne? Ne lan ne? Ben senden büyüğüm oğlum. Sen benim elim kadarsın.
Büyüksün de vallahi abonelikten çıkarttırtırırım ha.
İyi tamam hadi. Ay Neşeli beraber bebeğin köşesini yapar mıyız?
Al hadi. Ay yaparız yaparız.
Ay çok heyecanlı.
İlk önce dur Maya'nın istediklerini yapalım da.
Tamam. Şu an her dondurma çeşidinden tek tek alıyorum.
Özgü tam bir ay sonra mı doğuyor, emin miyiz?
Evet yani
Öbür ayın 21'inde yani.
öbür ayın 21'i aslında emin değilim. 20'si ya da 19'u da olabilir erken doğum olursa.
Yok ya, olmaz.
Eğer kızsa erken doğum oluyor genelde.
Ay ne olacak acaba?
Evet, bütün çeşitlerden aldık.
Kağıt uçak çabuk.
Kağıt uçak.
Bak, bak sakın var ya kağıt falan deme Özgü.
Oley. Ha, kağıt.
Tamam mı?
Aman kağıt. Tamam.
Kağıt, kağıt.
Kağıt.
Bak hala kağıt diyorsun, kağıt.
Kağıt.
Ha, Maya'nın yanında kağıt o. Tamam mı?
Kağıt.
Tamam. Normalde kağıt zaten biliyoruz da. O öyle diyor işte.
Niye öyle diyor?
İnatlaşma. Ne bileyim Özgü.
Neyse 30 tane demiş değil mi?
Tamam hadi.
Para yetecek mi bakalım?
Bir kağıt uçak. 2, 29, 30.
Ve 30.
Ay Özgü 30 tane kağıt uçak aldık ya. Olacak şey mi bakayım?
Bakalım mı? Dur. 20, 13, 33 tane almışız.
Oo, 33 tane almışız. Neyse hadi götürelim. Götürelim hadi. Sırt çantandaki çoğu şeyi de Maya'ya verir misin?
Ne var Özgü ya? Ne var bir petin hamile kalmış. Birazcık saygı göster be.
Ay.
Işınlansana Özgü, biraz acele edelim.
Aha doğru, mantıklı.
Ne yapıyorsun ya? Aa bak orada Özgüş TV vardı ha.
Evet. Çok sevindim.
Sevindin mi?
Evet.
Sen evini mi kilitledin?
Aa evet.
Aa, neyse.
Maya! Maya! Neşeli, Maya nerede?
Ya nerede ya? Özgü senin yüzünden gitti be.
<gasps> Bu bitki mi yedi acaba? Hayır yok, bunu bozuyor.
Ver benim eşimi.
Sen gördün mü? Tamam. Dedi ki...
Ne dedi be işte U dedi.
Ya ne ulusu ya? O çok şey anlattı.
U dedi.
Ya ne diyorsunuz be?
<gasps> Maya tövbe bismillah.
Getirdiniz mi?
Özgü. Ay burada kalpten gidiyordum ya Özgü, Özgü.
Maya nereye şekil değiştirdin sen ya?
Ya Maya insan bir ses verir, şu kapıdan girdik ya kızım.
Harbiden kızım.
Ya bana bağırıyor şimdiden ya.
Neşeli. Neşeli ne yapıyorsun ya?
Ya tamam özür dilerim ya.
Aa, özür mü diliyorsun?
Bak özür diledim.
Çok mu pişmansın?
Sana.
Evet.
Mayacığım bir bakarsan.
Tamam bakayım.
Sana
Oo, 33 tane almışsın. Sağ ol.
bütün çeşit dondurmalardan aldık.
Bakayım.
Bekle bak burada dondur iki çeşit.
Vay.
Burada da var. Bak burada da Efendim.
Ay çok Özgü bir aşağı insene. İnin. Ya şu oyun konsolu var ya, çok güzel ya. Değil mi Neşeli?
Evet ya çok güzelmiş Özgü.
Neşeli hayır hayır hayır.
Ya çok güzelmiş öyle.
Evet.
Keşke benim olsa değil mi?
Evet Özgü değil mi? Keşke Maya'nın olsa.
Ya keşke olsaymış ama kısmet değilmiş.
Özgü, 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 Özgü.
Ne yapalım canım?
Oyun konsolunu verir misin bana?
Ya Neşeli.
Oyun konsolunu verir misin bana?
Neşeli istemiyorum.
Lütfen oyun konsolunu ver.
Neşeli. Bir gelir misin?
Özgü.
Bir dakika Mayacığım. Bir gelir misin?
Tamam.
Ya ne yapıyorsun ya?
Özgücüm lütfen ya.
Ben istemiyorum.
Özgü.
Vermek istemiyorum ama neden böyle yapıyorsun ya?
Özgü. Oyun konsolunu ne yapacaksın ya?
Neden böyle diyorsun? Ya oyun konsolu ne kadar da haberin var mı
Turşusuna mı kuracaksın? Duvar ver.
Ya durun ya.
senin?
Ne diyorsunuz orada?
Üf, iyi tamam be. Tamam. Üf, tamam.
İyi.
Maya.
Efendim ne oldu?
Keşke senin olsaydı.
Evet ya.
Ya.
Özgü.
Öf tamam Maya, ben sana vereceğim.
Ya bana mı hediye etmek istiyorsun? Nereden çıktı bu?
Sen istedin diye.
Ay. Yo ben istemedim.
Çünkü ben...
Özgü o değil.
Çünkü...
Renkli olanını dedim ben.
Ama Maya'cığım o benim.
Yo ben renkli olanını dedim Özgü.
Maya.
Özgü. Özgü o dandik şeyi ben de biliyorum almışsın. Yo ben o renkli
İyi, bunun da rengi kaçmış bak. Bu daha yeni.
Yok o.
Bak parlıyor. Bu eski püskü tozlu mozlu. İyi, al.
Yok tozlu değil. Bu ne biliyor musun Özgü? Bu Lady'nin paketinden çıkan oyun konsolu biliyor musun? Ben o yüzden Lady'ye çok abartacağım ya.
Üf.
Ondan aldım bunu.
Neşeli var sepete de önceden söyle, ilk seni koyayım da.
Neyse. Neyse ya. Şey benim uykum geldi de.
Evet tamam ben. Neşeli sepettekilere haber. Tamam mı?
Ya ne diyorsunuz be?
Sepettekilere haber ver geri zekalı.
Aa tamam tamam çabuk.
Çabuk.
Neşe nereye gidiyorsun?
Gitmesi gerekiyor.
Benim uykum geldi ama.
Yani ne yapalım Mayacığım?
Beni de koy.
Seni dur.
Koyar mısın beni?
Nasılsın? Aa dur.
Beni koy.
Biz bir şey unuttuk.
Ne?
Kağıt uçak uçurmayı.
Evet uçur. Öyle gideyim uyuyayım.
Evet 1, 2, 3.
Hadi. 2, 3.
Vay.
Vay. Ama nereye uçtu göremedim ben.
Tamam ben bir daha uçurayım.
Evet yo.
Sorun değil.
Hadi. Bir. Özgü.
1, 2, 3. Vay.
Ama ya ben bir iki üç diyemedim. Bir daha uçuralım mı? Özgü ya. Gelsene yanıma ama. Yanımdan uçur. Hadi eski günlerdeki gibi.
Eski günlerdeki gibi mi?
Bir.
Bir hafta önce başladık zaten.
Hayır ya. Bir ay önce de uçurmuştuk ya.
Ya.
Ne çabuk unuttun. Ama ya. Sen çok unutkansın bu aralar ha.
Tamam. Hormonlardan arkadaşlar.
Çok unutuyorsun Özgü. Sen beni seviyor musun?
Hormonlardan da. Mayacığım üçüncü oldu sen.
Seviyor musun Özgü?
<laughs> Seviyorum dedim ya.
Valla.
Evet.
Çok mu?
Çok.
Tamam.
Canım.
Hadi. 1, 2, 3.
3. Bye.
Vay. Ay çok güzel uçtu değil mi?
Hadi iyi geceler.
Özgü bir şey soracağım.
Tamam.
Sen beni kartopundan daha mı çok seviyorsun?
Hayır, hayır yapamam.
Özgü?
Yapamam.
Ha? Sevmiyorsun. Tamam tamam anladım.
Hayır, hayır.
Yok yok beni sepetime koy tamam.
Maya bak ne diyeceğim.
Yok yalan söyleme Özgü.
Bak Maya'cığım ama öyle. <gasps> Bak.
Ha, benim balonum değil mi?
Hala çocuk gibi bu nasıl hamile kalır ya?
Ay çok güzel değil mi Özgü?
Evet bak.
Ay hadi veda edelim. <laughs> Ay çok mutlu oldum.
Gerçekten çocuk gibi bir şey.
Hadi. Evet arkadaşlar bizim bugünkü videomuz bu kadardı.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma, pardon Maya'cığım kanalımıza.
Abone olmayı. Aşk olsun.
Yok yok kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.